Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Burada özne insanların hayatı, dil ve din gibi ortak paydalar etrafında bir kimlik oluşturmak. Mak mak eki nedir arkadaşlar? Mastar. Ve bunun etrafında istikrarlı birlikteliklerle ulaşmak arayışıyla geçer. Yamdı, temdi. Şimdi temdi hayatün nas, ilki neyi bulacaksınız? Oluşturmayı bulacağız. Sonra ulaşmak. Tamam mı? Bu iki mastarı bulalım. 1, 2. Oluşturmak, ulaşmak. İlk önce hangisini bulacağım? Oluşturma. Sadece mastar üzerinden gitmek istiyorum. Hayaten nas zaten insanların hayatı. Özne doğru. Fissa'ilil vusul. Vusul, ulaşmak. Bakın ilk önce hangisini söyledi? Ulaşmayı söyledi. Sizce cevap olabilir mi? Hayır. Çünkü sıralama önemli. Mastarları bulalım. Zaten yine yüklem en sona gelecek. Ama mastarlar var burada. Mastarları da bulmaya çalışalım. Vusul ulaşmak. Bakın mastar olmadı. Sıralama uymadı arkadaşlar. Sıralamayı uymadığı için bu şıkkı atlayabiliriz bence. Yakdin nas geçirir. Gayet güzel. Hayatuhum fil bahthi an kavasim müştereke mitlel luga ve din min ecli tahdidil heviye. Tahdid. Bakın tahdid bu kelime yok. Tahdidil heviye kimliği oluşturmak. Ha olur olur. Tamam. Tahdidil heviye kimliği oluşturmak için gayet güzel. Tamam, kimlik oluşturmak. Vel vusulu ulaşmak için. İlâ vahdet müstakirre. Yakzin nasu hayatım. İnsanlar hayatını geçer. Tamam, gayet güzel. Şu anlık bir sorun yok arkadaşlar. Temzi hayatün nas, insanların hayatı fissa'i ile tekvinil heviyye, kimliği oluşturmak, tahdidil heviyye, tekvinil heviyye. İkisi aynı, gayet güzel. Vel vusul ulaşmak. Gayet güzel. Şu anlık bir sorun yok Bursa Ceyhan'da. Min ecli hulki gavas din ve tahdidil heviyye. Bakın. Şimdi ortak paydalar oluşturmak için dil ve din gibi ve tamam mı? Kimliği oluşturmak için ve bakın şimdi ve kelimesi olması lazım. Va değil mi? Ve tahdidil heviyye ve kimliği oluşturmak için. Burada dil ve din gibi ortak paydalar etrafında bir kimlik ve oluşturmak demen lazım. Anlaştı mı? Yani oluşturmak kelimesinden önce neyin gelmesi lazım? Hemen vav ve atfın gelmesi gerekiyor. Çünkü böyle vermişsin. Böyle bir şey de yok. Onun için Denizli'yi sil. İnne hayatün nas hiyese. İnsanların hayatı çabadır. Bakın insanların hayatı çabadır diyor. İşte burada zati bozuyor. İstikrar li hulqin haviyyetu lil vusuli bir ya bu tamamen bozuyor. Onun için hiç girmiyorum. Neye kaldık? Şimdi Bursa Ceyhan. Hemen karşılaştırıyorum arkadaşlar. Temdi geçmektedir. Yakdı geçmek. Hayatun nas, en nasu hayatun. Ha bakın insanların hayatı. Sizce Cevap ne arkadaşlar?
Hocam o özne değişiyor. Cevap C.
Niye? Çünkü bakın özne burada özneyi çevirin arkadaşlar.
Hayatın nas.
Bir de burada özneyi çevirin. Ennâsu hayatum. İnsanlar hayatlarını geçiyorlar. İnsanların hayatı geçmektedir. İnsanların hayatı. Özneden cevabımızı bulduk. Gördünüz mü? Yani hem mastarları bulduk hem de özneden de tam net bir şekilde cevabımızı bulmuş olduk. Hitit İmparatorluğu'na 13. 17. yüzyıllar arasında başkentlik yapan Hattuşa. Yani burada öznemiz Hattuşa. 1986 yılında fi, da ki fi ile belirtilir. Dünya Mirası listesine dahil edilmiştir. Tamam. Hattuşa elletüsbet bu değil değil. Şimdi geldik virgüle kadar değil mi? Elleti'den başlar virgüle kadar gelir. Kad udhilet eklenmiştir. Fi kaimeti turat Dünya Miras listesine ettekafi kültürel tamam. Lin UNESCO fi am bin, bakın fi am da dek fi am 1986. Buna da dikkat edin. Gayet güzel. Şu anlık bir eksiğimiz yok. Ta'tebiru kabul edilmektedir. Bakın sadece buradan silersiniz. Niye biliyor musun? Ta'tebiru kabul edilmektedir. Ama biz ne dedik? Dahil edilmiştir. Anlaştı mı? Buradan bozuyor bu biraz. Asimetil İmparator Hatite, Hatite'nin imparatorluğunun başkenti, tamam mı? Ma beyne burun arasında önemli değil. Bakın iki virgüle kadar geldim. Tamam mı? Şuraya kadar geldim. Hiye Hatşut. İmparatorluğun başkenti Hattuş'tur. Hattuş mudur? Yani haber olarak getirmiş. Burada da olmadı. O da güzel. Bak, mabeyneyi de kullanabilirsiniz de. Mesela burada arasında beyneyi kullanabilirsiniz. Şimdi bakıyorum da beynel karneyni herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Burada hepsini aynı getirmiş. Ama bazen işte farklı getirebiliyor. Hepsini de hiçbir şekilde eleyemeyiz. Onlara da ara sıra farklı getirebiliyor. Ona da dikkat edebilirsiniz. Hatşu ve hiyelleti yasbahat bu değil. Zaten burada iki virgül arasına bakmıyoruz. Muderrecetun fi kaimeti turat thakafi linünesco min du'am. Bakın burası önemli, gördünüz mü? Şu. Ne diyor? Ben ne dedim? Yılında. Yılında dedim. Fi. Burada ne diyor? Mundu. Beridir. O zamandan beridir. Onun için özellikle bu fi, tamam mı? O zamanda mesela fi İstanbul. İstanbul'da da D2. Fi hadihi sene, bu senede özellikle yıl olduğu zaman ondan öncesine bakın. Arkadaşlar yıl sayı hiçbir zaman farklı getirilmez.
Adamlar bu kadar da aptal değil tabii ki de. Bu kadar da soruyu kolay sormaz. Yıl her zaman sayısı birdir. Hepsinde baktığınız zaman bütün sorulara bakın. Yılların sayısı, sayı her zaman aynı gelir. Sayı farklı gelmez. Ama sayıdan önce ne diyor? Mesela o 1986 yılında. Bir yerde 1900, yaklaşık 1986. 1986 yılından beri bu şekilde eleyebiliriz yılları. Yoksa yıl sayısından sayıya bakıp bu sayı farklı mı gelmiş, aynı mı gelmiş? Öyle bir şeye girişmeyin. Çünkü sayıların hepsi aynı gelir. Anlaştı mı? Hat şu zaten elletiden sonra gelmiyoruz virgüle. Asbahat oldu. Hat şu oldu. Bakın böyle bir yüklem var mı? Olmadı. Ta'tebirü'den de sildik. O zaman cevabımız Adana. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bu şekilde bu soruyu çözebildik. Küresel ısınma ve iklim değişikliğinin en önemli sonuçlarından olan su kaynaklarının azalması. Yani özne kim? Özne hemen virgülden önce geliyor. Her zaman söylüyoruz. Su kaynaklarının azalması yaşamı engelleyecek boyutlara ulaşmak. Yani bakın ulaşmak. Vasala inhifadul mevaridil maiyye. Tamam olabilir ama ulaştı diyor. Bakın su kaynakları şu hacme ulaştı. Su kaynaklı ama bakın bu olmadı biliyor musunuz niye? Su kaynaklarının azlığı şu hacme ulaştı. Ama ben ne diyorum? Su kaynaklarının azalması bakın isim konumunda getirmiş. Burada özne konumunda getirmiş. Onun için bozdu. Şimdi hocam sen ne diyorsun diyebilirsiniz de. Ama orada siz daha şeye bakın. Diğer kelimelere de bakabilirsiniz. İnne inhifadil mevaridil maiyye. Bakın işte bunu istedim. Su kaynaklarının azlığı, azalması, tamam mı? Ya bu isim olarak getirilmiş burada. Azalması zaten iki virgül arasına atlıyorsunuz. Yasılu ila eb'ad boyutlara. Seta'kirul hayatil devam eden hayatı engelleyecek boyutlara ulaşmıştır. Gayet güzel. Yaşamı engelleyecek boyutlara ulaşmaktır. Gayet güzel. İnne inhifadil mavaridil maiyye gayet güzel. Yasilu ila eb'adin boyutlara ulaşmaktadır. Min şe'ni en te'arkıl hayatı müstedem. Gayet güzel. Bu arada güzel. Bursa Ceyhan. İnne zahiretül ihtibasil küresel ısınma olgusu. Özne ne oldu arkadaşlar? Özne değişti. Ya hocam özneyi nasıl buluyorsunuz? Zaten virgülden önce geliyor arkadaşlar. Su kaynaklarının azalması ağırlıklı olarak. Bir izafetiyle böyle bir bağlaç var. Ek olarak. Ek olarak kelimesini gördünüz mü? Yok. O zaman silin. Şimdi peki burada nasıl bulacağız? Karşılaştıralım.
İnne inhifadul mevardil maiye yasilu ila ba'd, hemen şuraya bakıyorum. Min şe'ni en tu'arkil hayatil müstedame, min şe'ni hayatil müstedame. Tamam, burada bir farklılık yok. Belki yerleri değiştirmiş olabilir. Şimdi sonra sıfat konumuna geçiyorum. Yani nereye bakacağım? Vellezi. Vellezi yu'addu min ehemmi netâcil ihtibas. Küresel ısınmanın en önemli sonuçlarından kabul edilir. Burada ne diyor? Netice. Bakın sonucundan. Burada müfret, burada cemi. İşte bu da sizin işinize çok yarıyor arkadaşlar. Müfret cemiyete de bakın. Mesela burada sonuçlar diyor, burada sonuç diyor. E bakalım hangisi? Sonuçlarından cemi. Tamam mı? Müfret ve cemiyete önemli. Eğer ki hiçbir şey bilmiyorsanız biliyor musunuz ne yapın arkadaşlar? Yani Türkçe'ye bakın. Eğer ki cem'e bir kelime kullanılmışsa cem'e kelimeler, yani o kelimenin cem'ini bulmaya çalış. Bu şekilde de cevabı bulabiliriz. Cevabı bulduk mu? Bulduk. Cevap Bursa. Yunanistan'da Parnas Dağı'nın güney eteğinde yer alan ve antik bir şehir olan Delphi'de, bakın Delphi'de, Fi Delphi, bakın Fi Delphi. Nasıl getirim dağda eki? Fiile. Dağda ekini fiile getiriyoruz. 800, bir saniye. Delphi'de 1892 yılında. Mesela şu yılından bir gideyim arkadaşlar. 1892 yılında gayet güzel. 1890 am 1900 tam gayet güzel. Fi sene yılında bu da güzel. Herhangi bir sorun yok. 1892 yılında bu da bir sorun yok. 1892 yılında herhangi bir sorun yok. Bakın. Yani bazen işte getirmiyor. Bu aynı şeyleri getirebiliyor. Olabilir. Burada bir sorun yok. İşte Delphi'de 1892 yılında yapılan kazılar sonucunda Apollon ve Athena tapınakları ortaya çıkmıştır. Kazılar sonucunda, sonucunda kelimesi de olabilir. Şimdi inne Apollon ve Atina, Atina ve Apollon ma'bedani. Bakın. Şimdi burada bunu kim bana söyleyebilir? Bunun i'rabı nedir? Apollon ve Atina ma'bedani. İ'rab kim söyleyebilir? Şimdi Apollon ve Atina özel isim. Onlardan sonra ne gelmiş? Bir isim gelmiş. Nakire bir isim. Marife bir isimden sonra nakire bir isim gelirse ne?
Haber hocam. Haber hocam, haber.
Haberdir. Atina ve Apollon mabettirler. Olur mu? Olmaz. Çünkü böyle bir haber yok.
Kâmel ulemâ'l uthara, arkeologlar yaptılar. Şimdi arkeologlar yaptılar dedikleri bir şey var mı? Yapılan kazılar sonucunda, ama arkeologlar yaptılar dedi değil ki. Sonucunda dedik. Kâmel ulemâ'l uthara. Bakın yüklem değişti. Onun için sildik. Teka'u medinetu. Teka'u ne demek arkadaşlar? Başa getirilen yükleme dikkat edin. Eğer anlamını biliyorsanız hele yer alır.
Yer alır hocam.
Şimdi şunu düşünün. Yer alır kelimesi herhangi bir yerde var mı? Şimdi belki cümlenin ortasında söylemiş olabilir. Siz hemen bakın.
Sıfat konumunda var hocam.
Yer alır. Sıfat konumunda ama yer alan demem lazımdı değil mi? Elleti teka'u. İşte siz orada onu da fark edin. Elleti teka'u düşen, yer alan. Abi burada ne diyor? Düşmektedir. Onun için bozdu. Anlaşıldı mı? Buna da dikkat edebilirsiniz. Delphi medinetun kadime. Bakın. Delphi başa isim geldi. İsimden sonra ne geliyor? Eğer ki tabii ki de marife bir isim.
Haber gelmiş hocam.
Heh. Ama hocam şöyle bir şey olsaydı. El Medine olsaydı ne yapardınız? Yani başında elif lam olsaydı.
O zaman da o marife ismi sıfatı olurdu hocam.
Ha, bunu unutmayın arkadaşlar. Şimdi normalde isimden önce zaten baştaki gelecek isim nakire gelmez. Bunu da unutmayın. Tamam mı? Cümlenin başında bir isim geliyorsa o ismin marife mi nakire olduğunu bilmiyorsun. Ama şunu bilin. Başa gelen zaten müptedadır. Müpteda olduğu için marife gelmek zorunda. Anlaşıldı mı? Bunun olması lazım. Delphi müpteda. Ondan sonra nakire bir isim geldi diye hemen haber yapıyoruz. Eğer marife bir isim gelseydi sıfatı. Delphi Medine. Delphi nedir? Bir şehirdir. Peki ben bir şehir dedim mi? Herhangi bir yerde. Bir şehir olan ellezî kânet Medine. Anlaşıldı mı? Onun için bu da olmadı. Bakın mesela vehiye medinetun gördünüz mü? Vehiye medinetun sıfat konumunda geliyor. Şehir olan. İthra hifriyati ucriyet bakın. Fi sene 1892 1800 fi Delphi'deki bakın Delphi'deki 1892 yılında yapılan kazılar sonucunda hemen geliyorum iki virgül arasına atlıyorsunuz sıfat konumunda. Temmel keşfu keşfedildi. Ne keşfedildi? An meabid Oplun ve Atina. Atina ve Oplun mabetleri, tapınakları çıkartılmıştır, keşfedilmiştir. Bakın bir de şöyle bir şey var. Şimdi edilgen fiili ve edilgen olmayan fiili bilirsiniz. Tamam mı? Çıkarılmıştır diyor. Bakın çıkarılmıştır. Burada temmel keşfu, temme geldi. Ondan sonra mastar geldi. Ne olarak çevrilir? Edilgen fiil. Yani edilgen olup olmamasına da dikkat ederseniz soruları daha kolaylıkla çözebilirsiniz.
Sadece bu soruyu ben çözebilirim diyen var mı aranızda? Ben çözerim. Sizden bekliyorum arkadaşlar. Şimdi burada bir bağlaç var. Sadece Türk dünyasında değil. Bu bağlacı arayalım. Sadece Türk dünyasında değil. Mesela direkt gördüğüm la tuced malumat dakika ve kafil masadir an tarih milad vefat Yunus Emre.
Fakat olarak geçmiş hocam.
Mesela sadece Türkiye'de aynen sadece Türkiye'de değil. Sadece, tamam, sadece Türkiye'de değil. Bel fil alem ecma. Bütün dünyada en tanınmış Yunus Emre'nin doğum günü. Ama bütün dünyada bu olmuyordu ki. Bu olmadı. Ama yine döneceğim. Ama sadece Türk dünyasında değil. O bağlaçları arıyorum. Sadece fakat zaten. Değil değil. Leyse. Onları arayalım. Ve an hayatı fil alem Türkiye fehasib bel leyse fil alemi Türkiye fehasib. Sadece Türkiye dünyasında değil. Gayet güzel. Bu bağlaçlardan gidelim. Belki elimize bir şey yarayacak.
Hocam bir de bime fizalik bağlacı da kullanmış. Mesela A şıkkında o yok. Ondan sonra bir şıkta daha yoktu.
Bime fidalike devamında mı söylüyor?
Evet. Evet hocam.
Nerede hocam?
Mesela ercel alem demiş ya, ondan sonra bime fizalik dahil olmak üzere anlamında kullanmış.
Ha, dahil olmak üzere. Minha bima fi zalike bağlaçları. Doğru.
Evet.
Aynen bunlar da var. Şimdi biz bundan gidelim de bakalım eleyebilecek miyiz? Leyse fil alemi Türkiye fehazib. Sadece Türkiye dünyasında değil. Gayet güzel. Leyse fil alemi Türkiye fakat sadece Türkiye dünyasında değil. Gayet güzel. Leyse fi masadiril alemi Türkiye. Bakın buradan eledik. Türkiye dünya kaynaklarında değil. Bakın kaynak kelimesinden eledik. Yani bu bağlaçlar ne yapıyor? İşe yarıyor arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Yani yüklem mükleme bakmadım bu şu an. Bir de hocamın dediğine bakalım. Nerede o? Aynen. Emre'nin doğumu ve ölüm tarihi gibi bilgileri de dahil olmak üzere. Değil mi? Dahil olmak üzere. Minha, min beyniha. O da var mesela. Tabii ki de bu bağlaçları bilmiyorsanız bir şey diyemem. La tuced malumat dakika ve kafi mesela an tarih meylad vefat ve Yunus Emre ve ahad şuara al-arab vel muslim leyse fi Türkiye fakat bel fil alem ecma. Bütün dünyada. Burada mesela dediğiniz gibi hocam Adana'da yok. Minha mesela. Bima fi zalike Bursa'da var mesela. Bu da var. Ceyhan'a geldiğimiz zaman Başka bakalım. Ragme ma'rifette. Ha, şimdi arkadaşlar bakın burada Arapçada bir bağlaç gördünüz. Ragme. Ragmen kelimesini gördük mü? Ala ragmi bizim işimize çok yarıyor. Mesela nasıl derdi? Tarihi bilgileri bilmesine rağmen, tarihi bilgileri bilmesine rağmen böyle bir şey var mı? Hayır, yok.
Yok hocam.
Bu çok işe yarıyor mesela bu bağlaç. Ha, eledik eledik, elimize üç şık kaldı. Bel fi cemiha bima fi zalike malumat an tarih milad vefati. Bima fi zalike dahil olmak üzere, bakın dahil olmak üzere, tamam mı? Hayatı hakkında kaynaklarda kesin ve yeterli bilgiler yoktur. Dahil olmak üzere. Bima fi zalike malumat an tarihi miladi vefati. Şimdi bağlaç şöyle bir şey, ben burada bir küçük bir hata yaptım. Bağlaç Türkçeden çeviri sondan öne doğru oluyor ya. Dahil olmak üzere kelimesinden sonra neyi arayacağız? Şunu arayacağız arkadaşlar. Doğum ve ölüm tarihi gibi bilgiler dahil olmak üzere. Yani dahil olmak üzere bağlacından önce şu kelimeleri arayacağım. Doğum ve ölüm tarihi gibi bilgileri arayacağım. Şimdi bima fi bel fi kafeti masadir ercani bima fi zalike malumat an hayati, hayatı hakkında ve tarihi miladihi. Bakın doğum ve ölüm tarihi. Burada ne diyor? Hayatı ve doğum tarihi hakkında ve ölümü. Ama böyle hayatı hakkında demiyor ki. Yunus Emre'nin doğumu ve ölüm tarihi gibi. Onun için bu olmadı. Yani Bursa olmadı. Denizli'ye gelelim. Bima fi zalike malumatun an tarihi miladihi, doğum tarihi ve ölüm tarihi. Bakın bu çok güzel. Yani bağlaçlarda zaten bağlaçlarda Türkçe daha önce geldiği için, Arapçada da sonra geldiği için bu şekilde buna da dikkat edebilirsiniz arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Mesela burada da ne diyor? Ehadü şuara arabı sufin leyse fi Türkiye fakat bel fil alem. Zaten burada da yok zaten. Hiç yoktu. Onun için cevabımız nedir arkadaşlar? Cevabımız Deniz. Bu şekilde de soruları bitirmiş olduk. Aynen. Sadece B ve Denizli'de var ama dediğim gibi onlardan sonra neyi arayacaktık? Doğum ve ölüm tarihi gibi. Bunları arasaydık bulurduk. Anlaşıldı mı? Şimdi şöyle de bulabilirdik. Yunus Emre'nin doğum tarihi gibi dahil olmak üzere hayatında hakkında kaynaklarda kesin ve yeterli bilgiler yoktur. La tucet malumat dakika ve kafiye. Yeterli. Bakın bu güzel. Bursa'da yine diyor la tucet dakika ve kafiye. Tamam, güzel. La tucet malumat burada elememiş arkadaşlar. Yani şeyden eleyemezdik hatta. Yüklemden eleyemezdik. Çünkü hepsini aynı getirmiş. İyi ki böyle elemişiz. Yani bağlaçlardan gittik. İyi ki bağlaçlardan gittik. Çünkü diğerinde eleyemezdik. Aynı şeyleri ifade ediyor. Yani burada bağlaçlardan giderek soruyu çözdük arkadaşlar. Yani siz de bunu yapabilirsiniz.
Dersimiz bitti arkadaşlar.
Hocam zaten çok zordu. Ben de bunu bağlaçlardan buldum yani. Çünkü cümle başlangıcı hepsi aynıydı hocam.
Değil mi?
Çok kafa karıştırıyordu.
Hepsi aynı yüklemden vermemiş. Zaten biz yüklemden vererek soruları kolaylaştırıyorduk.
Evet.
Bu sefer vermemiş. Ama dediğim gibi bu şekilde bağlaçlardan da gidebiliriz. Arkadaşlar dersimiz bitti. Söylemek istediğiniz bir şey varsa söyleyin. Yoksa da inşallah diğer kalan soruları da Cuma günü çevirip atacağım. Yarın zaten yine dersimiz var. Denemeleri çözmeden de derse gelmeyin lütfen. Yani çözerek derse gelirseniz sizin için daha fazla faydalı olur. Yoksa derse gelirsiniz, derste benim çözdüğümü görürsünüz. Ya bu deneme ne kadar kolaymış dersiniz. Ama kendiniz çözerseniz, kendiniz bir şeyler başarmaya çalışırsanız daha güzel faydasını alırsınız. Ya bu kelimenin anlamı ne? Aklınıza daha iyi kalır. Şimdi ben okuyorum. Şuradan giriyor ya bir kulaktan girip bir kulaktan çıkıyordur. Çünkü herhangi bir emeğiniz yok. Yani insanın aklında kalan şey nedir? Üzerinde emeği olduğu şeydir. Yani emek olmasa emin olun olamaz. Yani aslında şu an sosyal medya araçlarının bize sunduğu bu bilgiler bir yandan kötü bir yandan iyi. Çünkü olayları artık ne yapıyor? Bize çok kolaylaştırıyor. Kolaylaştığı için, çok şeye maruz kaldığımız için artık her şeyi unutmak da bizim için kolay oluyor. Geçen metinde de okumuştuk. Hatta çevirisini mi yaptık? Öyle hatırlıyorum. Gerçekten de kolaylaşıyor. Artık unutmak, yani öğrenmek ne kadar kolaysa unutmak da o kadar kolay oluyor. Çünkü bir çaba sarf etmiyorsun. Ama mesela bir kelimeyi bir kitaptan aramaya çalışırsan, onun üzerinden zaman harcarsan o kelimeyi kolay kolay da unutamazsın. Yani bir şeyi öğrenmek ne kadar zor olursa onu unutmak da zor olur. Ama bir şeyi öğrenmek ne kadar kolay olursa onu unutmak da kolay olur. Onun için bu denemelere gelmeden önce çabalayarak gelin arkadaşlar. Yani hazıra konup hiçbir şey çözmeden gelirseniz emin olun 7/24 dinleyin, sadece dinleyin, hiçbir şey elde edemezsiniz. Sınava gidersiniz, oturursunuz o sınava, ne ile karşılaştığınızı bile fark edemez. Ya bu neymiş dersiniz. Çünkü ya insan dinlediği zaman ya bu kadar basit mi? Demek ki çok basitmiş. Belki soruları çözdükten sonra gelip burada da gördüğünüzde yine demek ki basitmiş diyebilirsiniz. Ama hiç çözmeseniz demek ki bu YDS çok basitmiş. Bir ara bir arkadaş bizim denemelerden bir tanesini çözdük. Eski denemeler. Kendisi çözmeden gelmiş. Sonra döndü dedi ki hocam sizin denemeler ne kadar kolaymış. Aslında bizim birçok arkadaş zorlandı. Ama kendisi analizi, sadece analizi gördü. Hocam ne kadar kolaymış dedi. Bunun için size de şunu diyorum. Bol bol çalışıp gelin. Denemeleri çözmeden de gelmeyin dersin.
Hepinize de hayırlı akşamlar diliyorum. Son bir ay kaldı. Hatta bir aydan daha az. Bol bol çalışın arkadaşlar. Çalışmak hayat kurtarır. Yoksa başka bir şey vallahi rezillik yani. Ben size söyleyeyim. Yani çünkü çalıştığınız zaman, kendinizi geliştirdiğiniz zaman artık yani iş seçersiniz, meslek seçersiniz. Buradan sıkılırsınız, oraya gidersiniz. Bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Çünkü siz kendinizi geliştirmiş, başarmış. Ha çalışmazsanız, kendinizi bunu maruz bırakmazsanız birçok kişi atama olmuyor, şu olmuyor. Tamam olmuyor, haklısınız. Ama kendinizi farklı alanlara da götürebilirsiniz. Şu an Arapçanın bize sunduğu birçok şey var. Onları değerlendirebilirsiniz her alanda. Sadece kendinizi geliştirin arkadaşlar. Başka bir şey de demiyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hepinize de başarılar diliyorum. İnşallah hafta sonu güzel bir puan alırsınız. YDS'de de güzel bir puan alırsınız.